Anda.
Gidiyoruz hocam. Biz bizim tavsiyeyi ben sana alabilir miyim?
Soldan. Evet.
Şöyle hocam şuradan net göstereyim size. Ben şöyle kenarda durayım. Size şuradan anlatayım. Burası biraz enteresandır çünkü. Şöyle buradan kemikleri zaten görebiliyorsunuz.
Yani buraya adam atıyor mu? Ne yapıyor?
Hayır, işte onu anlatacağız. Hocam nasıl oluyor? Sesim geliyor mu? Lütfen böyle yaklaşın. Şimdi olay şu. Biz binlerce yıllık bir tarihten bahsediyoruz. Darius'un tarihinden de bahsettik. Pagan inancından da bahsettik. Toplu gömülmeden de bahsettik. Nasıl oluyordu? Biz burada durduğumuz için hocamın da dediği gibi sanki buradan atılıyormuş gibi. Hayır, arkada taş merdivenler var. Oradan seremoni eşliğinde cenaze indirilir. İlahi ezgilerle. Sonra diğer taş merdivenden indirilir. Sonra aşağıya gömülür ve toprak üzerine örtülür.
Gömülüyor değil mi yani şimdi?
Tabii tabii gömü bunlar sonradan gün yüzüne çıkmış. Ve o dönemin önde gelen yine kervan sahibi olabilir, aristokrat olabilir. Dönemin önde gelen insanları da şu üst mezarlara, localara gömülürdü. Hatta orada kafatasından bir parça görüyorsunuz mesela kemikler.
Evet var.
Birazdan o tarafa geçeceğiz, orayı da göreceksiniz. Yani üst üste gömülme bu bir, yani bu eski Mezopotamya halklar, Mezopotamya halklarının çok yaygın bir gömül, gömme şekliydi bu zaten.
Eskiden beri varmış demek ki bak.
Abi o zaten Müslümanlıkta da böyle ki zaten.
Evet evet. Tabii tabii. Bazı mezar, lahit mezarlarında bakın burada kapaklar şeylerini görebiliyorsunuz, parçalarını. Bu tarafa doğru gelelim. Buyurun. Buyurun. Evet, şimdi enteresan bir boyut göreceğiz o tarafta. Biraz daha böyle e, gördüğünüz zaman aklınızda biraz daha farklı canlanacaktır tabii ki de. Beden, yani ruh bedenden çıktıktan sonra daha rahat ve acısız, günahsız ulaşması için onu bile o dönemde düşünerek böyle yapılar yapmışlardı.
Fatma Hanım beğendiniz mi?
Tabii şimdi
Aa, buradan yukarı çıksın diye değil mi adam?
biz bir o tarafa geçeceğiz.
Hayır.
Fotoğraflar bitsin.
Ben, bence de.
Hiç önemli değil.
Kazım abi o çektiklerini atarsan biz de istifade edelim.
Evet. Evet, şimdi geçelim böyle. Siz de mi çekeceksiniz? Yok efendim. Tamam, tamam.
Hava şeyi de sirkülasyonu sağlamak için üstten de şey açmışlar.
Buradan göğe yükseliyor.
Yok abi, yükselme değil, içerinin havalandırması.
Evet, evet. İkinizinki de doğru.